Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Alfea'da okul yılı sona eriyor. Ve nihayet macera, tehlike ve sihirlerle dolu bir yılın ardından tatil zamanı geliyor. Bloom ve Winx Kulüp'teki arkadaşları için vedalaşma zamanı. Prenses Balosu.
Bu annem, bu da babam için. Hayır dur. Annemin pikniği için mavi bluza ihtiyacım var. Sonra da babamın kraliyet resmi geçidine kırmızı elbise giymeliyim.
Kırmızı elbise çok güzel.
Doğru, bunu bahçedeki çay partisine giysem daha iyi. Bir eşleştirme sihri biliyor musun?
Aa,
Ah Stella, bence endişelenmeyi bırak. Eşyalarını ikiye böl ve sonra elinde her ne varsa onu giy. Her ne varsa giymek mi? Şaka mı bu?
Bütün sihirli aroma iksirleri büyük çantaya girecek. Bütün çiçek kokular da küçük olanı.
Ah, biz ilgileniriz Flora.
Ben Sky'le vedalaşayım.
Tatil bu sene biraz daha kısa olacak.
Biliyorum o kadar uzun olmayacak ama onunla biraz tartışmıştık. Ben de böyle ayrılmak istemem. Onu arasam iyi olur.
%22.4 bu valizde, %18.7 de bu valizde. Sihirli gönderi.
Birebir olması ne güzel değil mi?
Güzellik malzemesi. Hadi beni izleyin.
Liza ve ben tatilde eve gitmeyeceğiz. Onun için size yardım edebiliriz.
Gerek yok. Şuna bak. Çantalar. Beni izleyin.
Peki Miusa ile sen ne yapacaksınız?
Bugün doğu kıyısındaki şu yeni plaja gideceğiz.
Her saat başı kalkan bir servis otobüsü varmış.
Yakaladım. Ah, olamaz.
Giysilerimi annemle babamın çantalarına paylaştırmak ne kadar zaman aldı biliyor musunuz?
<laughs> Yeniden yapmana yardım ederiz.
Stella şuraya bak.
Bu Solarya'dan gelen bir güneş topu.
Solarya Kraliyet Sarayı resmi prenses balomuzu ilan etmekten memnuniyet duyar.
Benim için bir prenses balosu mu? Bunu yapmazlar diye düşünüyordum.
Ne kadar heyecanlı.
Size aptalca bir soru gibi gelebilir belki ama prenses balosu tam olarak nedir?
Bu bir tür kraliyet sarayına kabul partisi gibidir. Bir prensesin resmen kraliyet mahiyetine girmesi anlamına gelir.
Evlilikleri organize ettikleri devirlerde kocanın kim olacağı da burada ilan edilirdi.
Hala bazı kraliyetlerde yapılıyor.
Evet, bunu düşünebiliyor musunuz?
Partine bayılacaksın hayatım. Ayrıca orada son derece özel sürpriz bir açıklama da yapacağım. Sanırım bu da seni çok mutlu edecektir.
Herkes planlarını değiştirsin. Hepiniz Solarya'ya geliyorsunuz.
Ama
annemler gitmene izin vermeliler. Prenses balosu insanın başına hayatta bir kez gelir ve sizinle paylaşacağım.
Evet, hepimiz geliyoruz.
Çok harika olacak.
Çok fazla yaklaşma, yoksa gemi donacak.
Omega boyutu. Bizi oraya yollamıyorsunuz değil mi? Değil mi?
Hayır, o kadar da kötü değilsin.
Orası o kadar soğukmuş ki insanın kalbini kaskatı yapıyormuş.
Kimsenin kaderinde bu olsun istemem. Özür dilerim bayanlar.
Kalbimi dondurmaya çalışmak ha? Kalbimin zaten buz gibi olduğunu, hiçbir şeyin onu donduramayacağını bilmiyorlar mı? <laughs>
Onu bir sihir portuyla yükledim. Şimdi herkese portrelerle birlikte davetiye çıkaracak Stella. Bak bu Timmy'ninki.
Bu da Sky'ınki.
Babanların senin için bir prenses balosu vermesi harika bir şey. Bu tür şeyleri yapmayı pek fazla baba bilmez.
Benimki de dahil. Hep annem partileri planlar.
Belki bu kez de işin içindedir, ayrı da olsa.
Kesinlikle haklısın. Bu davetiye Kral Radius'tan gelmiyor. Kraliyet Sarayı'ndan olduğu söylendi. Ve Kraliyet Sarayı demek babam ve annem demek. Evet, eminim yeniden bir araya geliyorlar. Kesin yapacağı sürpriz açıklama da bu konudur işte. Evet, <laughs> çok heyecanlıyım. Yine annemle babam bir arada olacak. Hem de bana prenses balosu yapılıyor, düşünsene. Birleştirdim. Size ayrı çantalar yapmayacağım çocuklar. Bir limuzin kiralayacağım. Gidip de bir elbise alacağım. Hepiniz benimle geleceksiniz.
Layla ile ben plaja gidiyoruz.
Ben de geliyorum.
Uyanın bayanlar.
Oh, neredeyiz?
Omega boyutunda.
Vay canına, ne müthiş.
Sadece kötülerin kötüsü buraya gönderilir.
Güzel, bahse girerim bulutlu kuledekilerden söz ediyorlar.
Uh-oh, görünüşe göre bir ziyaretçimiz var.
Eminim bu güvenlik detayıdır.
Bu pek iyi sayılmaz.
Onaylayanların son listesi işte bu. Riven geliyor, Helia.
Aman tanrım.
Brandon.
Tabii ki canım.
Timmy, Mirta.
Peki Skye yok mu?
Hayır, henüz yok.
Eğer davet almadan önce Heraklion'a varırsa annesi onun gitmesine asla izin vermez, eminim.
Şurada mola verelim. Baksanıza hamurların üstüne yokmuş. Eğer daha alışveriş yapacaksak karnımızı doyursak iyi olur.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Affedersiniz ama o bizim pizzamız.
Hayır.
Üzgünüm ama diğeri 10 dakika sonra çıkar efendim.
O pekala bekleyebilir.
O pizzayı ben sipariş etmiştim.
Hukukun 9/10'u mülkiyettir.
O zaman ben yeniden sahip oluyorum.
Hey! Ver şunu.
Hayır, o benim.
Bırak şunu.
Sen bırak. Dolce Gablinam.
Stella McCartney'nim. Kaybol.
Leke kaybolsun.
Ha?
Nesin sen, alfa perisi mi?
Evet, ya sen?
Ben Beta'danım. Tik tak, tik tak, beta kuralı, beta kayası.
Nerede bu Beta? Kiutesi ülkesinde mi?
En azından Dork ülkesinde değil. Şap şap şap.
Neden doğru düzgün konuşmuyoruz? Siz de sömestr tatilinde misiniz?
Şimera'nın prenses balosu olacak.
Ne güzel. Stella'nın da öyle.
Giysi alışverişine çıkmıştık.
Biz de öyle. Ne çok ortak yönümüz varmış. Başka bir sihir okulundaki perilerle tanışmak çok hoş.
Aa, siz neden yapılmasınız? Jelatini ve sakızlı şekerlemelerden mi?
Dur bakalım arkadaşım Flora'ya sevimsizlik yapma.
Ah öyle mi? Yaparsam ne olur?
Hadi gidip elbiseni bulalım Stella. Sizinle tanıştığıma sevindim beta kızları.
Alışverişte bol şans ve pizza hırsızı kız, şu çamur kahvesi rengi bence sana çok yakıştı. Bundan vazgeçme bence. Ah!
Evet. Ve...
Tekna.
Çok iyiydi Tekna.
Rica ederim.
Hop. Aa.
Benim gitmem gerek. Layla beni bekliyor.
Güle güle.
Lütfen giyinmek için içeri girin.
Aa, bu salon ne kadar güzel.
Bir de ellerindeki elbiseleri gör.
Biz Tekna'yla gidip ikinci kata bir göz atalım.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz kızlar.
Sana da elbiseler çok güzel.
Tasarım ürünleri aradığında çok iyi oluyor. Bu elbisenin bir eşi yok ama yüzlerce mağazada olabilir. Evet. Sıradaki. Buna ne dersin bakalım?
Bayıldım. Bir de ben deneyeyim.
Harika görünüyorsun. <laughs> Gerçekten.
Tabii ki Sky. Seninle dans etmeyi ben de isterim. <laughs>
Daha kısa. Daha ateşli.
Daha dikkat çekici.
Süper modeller.
Rock yıldızları.
Son derece gösterişli.
Mükemmel.
İşte bu. Prenses baloma giyeceğim elbise bu olacak Bloom.
Harika görünüyorsun.
Babamın beni bu giysiyle görmesi için sabırsızlanıyorum.
Bu elbise batı yakasındaki alışveriş merkezinde Vizrahi butiğinde mevcut.
Aa, çok uzak değilmiş. Hadi gidelim.
Bu gerçekten harika oldu. <laughs>
Ha? O benim elbisem.
Hayır, o benim.
Bundan tek bir tane var ve onu da ben alacağım.
Hey, baksana ayakkabın çözülmüş.
Ha? Hayır, çözülmemiş. Aa! Aa!
<laughs> Sonra görüşürüz alfa mazlumları.
Bu tarafa Stormy.
Ah!
Ah. Ah. Hey, şuna bakın.
Vay canına, bu adam sonsuzluğa mahkum olmuş. Kötü bir şey yapmış olmalı.
Sizce uyanık mı?
Evet, öyle gibi görünüyor.
Şimdi öğreniriz. Donmuş ahbap, bizi görebiliyorsan gözünü bir kez kır.
Hey, bu uyanık gibi.
Şimdi ne var?
Belki bu adamı onlara verirsek bizi rahat bırakırlar.
Bu çok iyi bir fikir. Ah. Ah. Üzgünüm ahbap ama ya sen ya biz. İyi işti gotik adam.
Teşekkür ederim.
Ne kadardır buradasın?
17 yıldır.
Bütün o süre zarfında uyanık mıydın?
Evet.
Ay canına, çok sıkıcıydı herhalde.
İnsana düşünme zamanı veriyor.
Hangi konuda?
Kime nasıl misilleme yapacağım konusunda.
Demek sen Walter'sın. Bir arada kalarak buradan ayrılmaya ne dersin Walter?
Beni izleyin.
Hey, bir dakika. Sen muhtemelen uzun süredir durarak sıkı güç toplamışsındır. Ayrıca hepimiz bir arada olursak buradan kurtulma şansımız daha çok olur. Ama sakın bize emir verme.
Evet, bu büyük bir hata olur.
Elbette. Aksini düşünmek aptalca olurdu.
Buraya gel Bloom. Şu elbiseyi almaya gidiyoruz. Ah, ah, İşte buradalar. Hadi kestirmeden gidelim. Batı alışveriş merkezi bu tarafta.
Buna değeceğine emin misin Stella?
Bu elbiseyi gerçekten çok beğendim. Oraya ilk biz gitmeliyiz. Görüşürüz betalar.
Bir elbise için bize saldırıyorlar.
Evet ve biz de buna izin vermeyeceğiz. Alın bakalım.
Neden sen?
Gel hadi.
Sizden bıktım artık.
Hayır Şimera, yapma. Bakar mısın? Kendine pek hakim olduğu söylenemez.
Ah, yavrular düşecek. Şuraya bak Bloom.
Sihirli Winx! Güvenlik ağı!
Güneş ışığı. <laughs> Oh. <laughs> Vizrahi elbisesi mavi ve üzerindeki bantlar da...
Saten ve çok güzel bir kurdeleden yapılmış tata alfa kızları.
Bunu nasıl ona satabilirsiniz? Ben Solarya prensesiyim ve bu benim prenses balom için olacaktı.
Çok ilginç. O da bana Solarya Prensesi olduğunu söyledi.
Ha?
Emin misiniz?
Aslında henüz değilmiş ama yakında olacakmış galiba.
İşte bu Andros'a çıkan kapı.
Çok sağlam görünüyor.
Üzerine küçük bir delik açacağız. Eğer bütün enerjimi oraya toparlayabilirsem kapıyı yerle bir edebilirim.
Başka söze gerek yok bayanlar. Aa, olamaz. Oh!
Kapı sihirle daha da sağlamlaştırılmış.
Sanırım nasıl yapacağımızı biliyorum. Hey, buz yılanı buraya gel.
Ne yapıyorsun?
Hadi yılan, dondur şunu. Şimdi de elinizde ne varsa onunla vurun.
Mükemmel. Stilini beğendim.
Acısını çıkarıyorum Walter.
Bu tarafa, Omega boyutu kapısı. Biri kırmaya çalışıyor. Çabuk olun hadi.
Artık benim ufaklıklarım olduklarına göre onların güçlerini de almış oldum.
Bütün bu adamların ufaklıkları nasıl oluyor?
Bilmiyorum ama biz de bulsak iyi olacak.
<laughs> Andros benim artık.
Merhaba kızlar, nasıl gitti?
Aa, Miusa saçlarına ne yaptın böyle?
Ufak bir değişiklik.
Güzel olmuş. Ben de gardırobuma yeni bir elbise ekledim.
Görebilir miyiz?
Burada mı?
Evet.
Hadi.
Tamam.
Ah, harika görünüyorsun.
Gerçekten öylesin.
Müthişsin Stella.
Teşekkür ederim. Ama bir de diğerini görmelisiniz.
Stella bir prenses balonu olacak. Annenle baban yeniden bir araya geliyor. Üstelik sömestr tatilindeyiz. Bundan daha iyi ne olabilir söylesene.
Belki bizim yanınızda olmamız.
Brandon demek geldi.
Merhaba Timmy.
Merhaba.
Merhaba Helia.
Sky, ben senin Herakleon'a döndüğünü zannediyordum.
Uçuşun ortasında Stella'nın davetini aldım ve ben de geri döndüm. Hayatta hiçbir şey için seni bir prenses balosuna götürme şansını kaybedemezdim Bloom.
Önceki tartışmamız için özür dilerim.
Ben de öyle.
Yiyecek bir şeyler getirdik. Sandviç, şekerleme ve sosisli.
Bir de müzik.
Bu işte bir gariplik var.
Evet biliyorum. İstasyonu değiştireceğim.
Hayır, okyanusta bir gariplik var demek istedim.
Hadi kızlar gelin, Sihirli Winx. Hadi şimdi hep beraber.
Çocuklar herkesi sudan çıkaralım.
İmdat!
Olamaz, şuraya bakın, küçük bir kız var.
Ben gidiyorum.
İmdat! İmdat!
Bu bayağı serinletti.
Dalganın birdenbire ortaya çıkması anormal değil miydi?
Hem de çok anormal.
Neden olmuş olabilir ki?
Boyutsal bir şok dalgası olabilir. Ve bu da okyanusların tam kalbinde kötü bir şeyler olmuş olabilir demektir.
Prenses Layla?
Buradayım. Ne oldu?
Lomstad, Kontoni Stontar.
Ne dedi o?
Andros'un başı dertteymiş. Gitmeliyim.
Biz de seninle geliyoruz.
Gelemezsiniz. Okyanusu aşarak gitmeliyim. Halkımın bana ihtiyacı var. Hoşçakalın.
Bizim ufaklıklar büyüyor. İyi işte Walter.
Ah, ben daha yeni başlıyorum ama.
Winx'ler Büyük Prenses Balosu'na hazırlandıkları sırada tehditkar bir gölge Solarya'nın göğünü karartıyor. Stella'nın kraliyeti üzerinde Walter ortaya çıkıyor.
Dünyasında Winx sana yer verir, rüyalarındaki bir peri gibi. Dünyasında Winx arkadaş dolu, kalbini dinle, açın kanatları birlikte. Uçarak uzaklara, sihirli diyarlara. Hayaller ötesinde bu macera. Gelecekte geçmiş durdu artık sana. Bir büyük dalga gibi kalplere dalacaksın. Dünyasında Winx bir çiçek gibi, güneşte açan, rengi hiç solmayan. Dünyasında Winx fırtına gibi durdurulmadan taşırsın sevgiyi. İnanılmaz bir mucize, inanılmaz bir macerasın Winx.